Bir zamanlar yeşil olan bu topraklar, küçükbaş hayvanların otladığı, çiftçilerin umutla baktığı, çocukların koştuğu meralar. Şimdi bir çöl kadar sessiz, bir susuzluk kadar çaresiz ve bir kuraklık kadar yalnız. Yıllardır yaşam dolu olan mera alanı bugün kuraklığın pençesinde çırpınıyor. Toprağın dili olsa da konuşsa belki su istiyorum derdi. Ama artık sadece rüzgar konuşuyor ve toz. Bu sadece bir köyün meselesi değil. Bu toprağın bize verdiği ama bizim geri veremediğimiz bir sözün çöküşü. Sorun şu ki bu toprakların ruhuna uygun olmayan bitkilerin ısrarla ekilmeye çalışılması, doğası gereği rüzgar erozyonunu kökleriyle engelleyen, püren olarak bilinen otun tabiat anadan alınarak rüzgar ve kum fırtınalarına zemin hazırlanması. İnsan doğayı kendi elleriyle katlediyor. Kuraklık sadece tarımı değil umudu da kurutuyor. Çiftçinin emeği, hayvanın yiyeceği, doğanın dengesi tehdit altında. Artık daha dikkatli olmalıyız. Suyu düşünerek tüketmeli, toprağı koruyarak yaşamalıyız. Çünkü doğa affeder ama unutmaz.